Herkese merhaba. Değişen mevsimsel koşullar nedeniyle artık yaz geldi diyebiliriz. Bu demektir ki dışarıda koşarken bizi çok sıcak bir hava bekliyor. Sıcak havalarda koşarken koşunuzun konforlu geçmesi için kullanacağınız malzemeler çok önemli. Ve bugünlerde en sık kullandığımız ürün olan tişörtler hakkında bugün size bilgiler vermeye çalışacağım. Tişörtler alırken nelere dikkat etmeliyiz, kullanırken nelere dikkat etmeliyiz ve yıkarken nelere dikkat etmeliyiz şeklinde bunu maddelere ayırdım. Hemen ilk maddemizle başlayalım. Kumaşın içeriği. Koşu tişörtlerini seçerken ter tutmama özelliği olan ürünleri tercih etmenizi öneririm. Koşu esnasında vücudunuzda oluşan teri vücudunuzdan uzaklaştırarak sizin daha konforlu bir koşu yapmanızı sağlar. Aynı zamanda koşu içeriğinden bahsederken tabii ki hızlı kuruma özelliği olan ürünlerden de bahsetmemiz gerekiyor. Bu ne demek oluyor? Pamuklu ürünleri tercih etmeyin. Daha çok kumaş içeriğinde naylon, polyester gibi olan ürünleri tercih edersiniz. Bu ürünler çok hızlı kuruduğu için siz de bu esnada koşu sırasında daha konforlu, vücudunuza yapışmayan bir ürün olduğu için daha rahat edersiniz. Peki son zamanlarda koşu tişörtlerinde yeni bir özellik daha eklendi arkadaşlar. Bu da delikli olması. Özellikle de koşu esnasında çok ısınan sırt, koltuk altı, bayanlarda göğüs altı bölgelerine küçük delikler ekleniyor. Bu da ekstra bir havalandırma sağlıyor. Yani koşarken sanki üzerinizde bir klima varmış hissiyatifi geliyor. Bu da sizi rahatlatıyor. Koşu tişörtünün yakasını tercih ederken ya yuvarlak yaka ya V yaka ya da böyle fermuarlı bir ürün kullanabilirsiniz. Şimdi bu tarz fermuarlı ürünlerin şöyle bir avantajı oluyor. Küçücük bir rüzgar bile gelse bunu kapatıp göğsünüzü koruyabiliyorsunuz. Ben genellikle bu tarz ürünleri çok tercih ediyorum. Ya da bu elimde gördüğünüz üründeki gibi yuvarlak yaka da kullanabilirsiniz. Özellikle yazın zaten bunaltıcı bir hava olduğu için arkadaşlar bu önü ne kadar açık olursa siz o kadar konforlu bir koşu yapmış olursunuz. Bazı koşu tişörtlerini şuraya kadar kapatıyorlar. Hani kışın koşuyormuşsunuz gibi. Uzun kollu bir tişört değil. Yazın koşacaksınız. O yüzden ne kadar açık olursa o kadar daha rahat nefes alırsınız. Daha konforlu bir koşu yapmış olursunuz. Kalıbı dar mı, geniş mi, uzun mu, kısa mı? Bu sorulara cevap vermeniz çok önemli. Çünkü kişiler genellikle bu sorulara net cevap vermediği için yanlış tişört tercihleri yapıyorlar. Şimdi sizlere bu konuda yardımcı olması adına üç tane soru yönelteceğim. Bunlara doğru cevapları verirseniz doğru kalıplı tişörtlere ulaşabileceğinizi düşünüyorum. Birincisi kilonuz ve postürünüz, ikincisi koşacağınız mesafe, üçüncüsü de koşarken kullanacağınız malzemeler. Şimdi sırayla bunları açıklamaya çalışacağım. Daha detaylandırmaya çalışacağım sizler için. Kilonuz ve postürünüz. Koşarken ister kısa mesafe koşun, ister uzun mesafe koşun, vücutta değişimler meydana gelebiliyor. Belli bir kilometreden sonra vücudunuzda bir şişme meydana gelebiliyor ya da tam tersi belli bir kilometreden sonra anlık kilo kayıpları meydana gelebiliyor.
Bu durumda da eğer çok dar giyiyorsanız ve bir vücudunuzda bir şişme meydana geldiyse üzerinizdeki tişört size baskı yapıyor, göğsünüze baskı yapıyor, karın bölgesine baskı yapıyor veya tam tersi yukarıya doğru yükselmeye başlıyor. Bu durumda da bu sizin koşu konforunuzu azaltır arkadaşlar. Daha zor şartlar altında koşmanızı sağlar. Yine aynı şekilde postürünüz de çok önemli. Kim arkadaşların hafif önü halk dilinde dediğimiz kamburlu olabilir, kifozu var. Tam tersi lordozu olabilir, tam tersi hafiften omurgasal eğrilikler olabilir. Bu durumda da üzerinizdeki tişört da buna uyum sağlamalı koşarken. O yüzden tişörtü alırken de buna yine dikkat edin. Peki bunu hallettiğimize göre koşacağınız mesafe nasıl etkileyecek? Şimdi uzun mesafe koşucuları bilirler, özellikle belli bir kilometreden sonra arkadaşlar bu tişört sizi rahatsız edebiliyor. Eğer çok darsa siz buna bir baskılanmış, bir rahatsızlık vermiş hissiyatifi yaratıyor. Ben genellikle size tavsiyem şu: uzun mesafe koşuyorsanız uzun ve biraz daha geniş tişörtler tercih edin. Bunun en önemli nedenlerinden biri de kullanmış olduğumuz aksesuarlar. Uzun mesafe koşucuları genellikle sırt çantası takıyor. Şimdi elimde var, size göstereyim şöyle. Mesela şimdi ben bu çantayı sırtıma taktığım zaman eğer benim üstümde kullanmış olduğum tişört çok dar ya da kısaysa bu çantanın materyali benim tenime değiyor. Bu durumda da arkadaşlar ben de eğer koşu esnasında terliyorum ki terleyeceğim. Bu çantayla ter birbirine sürttüğü için benim koltuk altı kenarlarımda, bel çevremde, omuz bölgemde ve sırt bölgemde yaralar meydana gelebiliyor. Düşünün ki sıcakta koşuyorsunuz. O ter kesilmeyle birlikte bir de sıcak geliyor. Orası alev alev yanmaya başlıyor ve çok konforsuz bir koşu yapmış oluyorsunuz. Eğer böyle bir ürün kullanmıyorsanız, yani ben günlük koşular yapıyorum Bahar, şöyle bir bel çantası kullanıyorum diyorsanız bel çantasında da şuna dikkat etmenizi öneririm. Tamam, gövdenin yukarısı sıfır kollu bir tişört bile olabilir ama alttaki bölgenin korunması lazım. Bu yüzden de tişörtün uzun olması gerekiyor. Bu ne demek oluyor? Bel çantasını taktım, koşmaya başladım. Belli bir mesafeden sonra eğer ürün çok dar ve kısaysa bu yukarı doğru çıkıyor. Bu durumda da çanta benim tenimle temas ediyor. Yine ben terlediğim için bu terden dolayı yine vücudumda yıpranmalar ve yaralar oluşmaya başlıyor. Yine benim bu konforsuz bir koşu yapmamı sağlıyor. O yüzden aksesuar da sizin aldığınız ürünün kalıbını çok etkiliyor. Buna da dikkat etmenizi öneririm. Kullanacağınız ekstra malzemeler ile koşu tişörtünüzü daha kullanışlı bir hale getirebilirsiniz. Nasıl? Genel uzun mesafe koşucuları bilirler, en erken saatte biz start alırız. Bu durumda da hava karanlıktır, hava soğuktur. Ama siz bilirsiniz ki belli bir saat sonra gün ışığı başlayacak ve biz ısınıp terleyeceğiz. Ama hava soğuk, duramıyorsunuz, kollarınız üşüyor. Bu durumda da kolluklar sayesinde koşu tişörtlerinizi uzun kollu bir tişört haline getirebilirsiniz. Şu şekilde getirdim.
Yarış başladı. Hava kapalıyken hem kollarımı hem vücut ısımı korumak amacıyla kolluğu kullanırım. Daha sonra hava ısındığı zaman da kolluğu bileklerime doğru çekerim. Bu aynı zamanda terimi silmek için bir havlu görevimi görür. Yine beni ağırlaştırıyorsa bunu sırt çantama koyarım. Bu inanın bana hayat kurtarıyor. Bunu birçok koşucu bu şekilde kullanıyor. Size de tavsiye ediyorum. Bir kolluk kullanırsanız her şekilde koşu tişörtünüzü yazlık ve sonbaharlık ya da kışlık kullanabilirsiniz. Ürünün yıkaması. Arkadaşlar genellikle spor kıyafetlerinizi makinede yıkarken maksimum otuz derecede ürünü ters çevirerek ve çok uzun böyle saatlerce yapmayın. Çünkü zaten sürekli kullandığınız ürünler, özellikle yazın üst üste en az haftada üç gün koşuyorsanız ürün çok böyle kirlenmiyor. Sadece ter oluyor. Onun için de dakikası az olan bir programa getirin ve aynı zamanda da asla yumuşatıcı kullanmayın. Çünkü yumuşatıcılar bu ürünlerin rengini de solduruyor. Bunlara dikkat ederseniz koşu tişörtünüzü daha uzun vadede kullanabilirsiniz. Renk. Genellikle bildiğiniz üzere yazın açık renkler kullanmayı tercih ederiz. Çünkü güneş ışığını yansıttığı için ve bu tarz e, siyah renkli ürünleri tercih etmiyoruz. Ama ben şöyle yapıyorum. Sokakta, caddede, sahilde koşarken bu tarz açık renkli bir tişört kullanıyorum. Ama ormanda koşarken siyahın asaletini üzerimde taşımayı seviyorum. O yüzden siyah renkli ürünleri tercih ediyorum. Bu yine tamamen sizin kişisel tercihiniz. Benim önereceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer bu konu hakkında sizin de bir fikir, öneri, bilgi paylaşımınız varsa yorumların altına yazarsanız çok sevinirim. Bilgiyi paylaştıkça çoğaltırız, daha sağlıklı koşular yapmış olabiliriz. Aynı zamanda ben bütün ürünleri S P X mağazalarından temin ettim. Onun da linkini aşağı bırakıyorum. İlgilenirseniz aşağıdan iletişime geçebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın diyorum. Umarım sağlıklı günlerde tekrar eskisi gibi koşmaya devam ederiz. Hoşça kalın.